Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde yedi virgül yedi ve Elbistan ilçesinde yedi virgül altı büyüklüğünde meydana gelen iki büyük deprem on bir ilde büyük yıkım ve can kayıplarına neden oldu. Binlerce kişinin hayatını kaybettiği deprem sonrası Kahramanmaraş'ta enkaz kaldırma işlemleri tamamlanırken ekiplerin çalışmaları hasarlı binaların yıkımı, enkazlarının kaldırılmasına yönelik oldu. Yıkım çalışmalarında görevlendirilen ekipler iş makineleriyle depremleri ağır hasar gören ve tehlike arz ettiren binaları kontrollü şekilde yıkıyor. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremin üzerinden geçen üç ayın ardından şehir merkezindeki görüntü havadan drone görüntülendi. Kaydedilen görüntülerde bir yandan yıkım ve enkaz kaldırma işlemlerinin sürdüğü, bir yandan da normalleşen hayatın devam ettiği görüldü.